Arkadaşlar merhabalar. S Q L eğitim videolarımızın elli üçüncü dersini gerçekleştireceğiz. iki Şubat gecesindeyiz şu anda. Ne yapacağız bu derste? Dışarıdan alınan bir veri tabanı dosyasını kendi lokalde kullandığımız S Q L Server içerisine nasıl dahil ederiz veya dışarıya nasıl taşırız bu veri tabanlarını, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ilk önce yapmamız gereken şey başlata gelip şöyle şuradan göstereyim size. Başlat menüsünden hizmetleri açmanız. Eğer ki hizmetlerde bulunan S Q L Server Express şu anda bende çalışıyor gözüküyor. Sizde de ilk etapta çalışıyor olarak gözükecektir. Benim kopyalama işlemleri için ilk önce bu hizmeti bir durdurmam gerekiyor. S Q L Express'i hizmet denetiminden durdurdum. Şimdi durdurduktan sonra bilgisayarımda bulunan S Q L datalarına şu yoldan ulaşıyorum. Bilgisayarımı açıyorum. Yerel disk C içerisinde Program Files S Q L Server on iki için bu yol e, kullanıyor. Diğerleri için de muhtemelen aynı yoldur. Microsoft S Q L Server klasörünün içerisine girdiğimde karşıma beş tane klasörden oluşan bir pencere çıkıyor. Burada en altta bulunan M S S Q L Server on bir nokta S Q L Express klasörünün içerisinde M S S Q L klasörü içerisinde karşıma e, kayıtların olduğu klasör geldi. Burada data klasörünün içerisinde benim bütün log dosyalarım bu şekilde mevcut. Şu an buradan istediğim dosyanın e, dosyayı ve altında bulunan log dosyasını seçip biri L D F biri M D F uzantısı olması lazım bunların. Her e, hangisini taşıyacaksak ikisini seçiyoruz. Veri tabanımızı sağ tuş yapıp kopyala deyip sonra taşıma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi benim veri tabanımda benim veri tabanımda arkadaşlar şöyle e, şu anda telefonun U S B'sine bağladım bunu. Yani bilgisayarda değil şu anda. Yani bilgisayarın hard diskinde değil. Ee, okul adında bir tane veri tabanım var benim ve şu an bunu S Q L Server'dan sildim. E, e, yani taşıdım şeye, telefona. Şimdi S Q L'i çalıştırmayı çalıştığım zaman karşıma muhtemelen şöyle bir hata e, penceresi gelecek. Connect deyip bağlanmaya çalışıyorum. S Q L Server'ın kapalı olduğunu söyleyecek muhtemelen bana. Bağlanmayı deniyor şu anda. Hata gelecek. Hata geldi. Sunucuya bağlantı kurulurken bir hata oluştu diyor. Eğer böyle bir hatayla karşılaşırsanız, bilgisayarınızda hani sorunsuz şekilde kullanırken bu şekilde bir hatayla karşılaşırsanız S Q L Express kısmına gelin. Hizmetlerden S Q L Express hizmetini başlatın. Başlattıktan sonra yeniden bağlantı kurun. Bu şekilde bağlantı gerçekleşecektir. Şimdi Databases kısmına geldim arkadaşlar. Şöyle Databases kısmını açıyorum. Açılmasını bekliyorum Databases kısmımın.
Şimdi burada mesela bakın üç şey iki L'li bir okul veri tabanı var ama benim kullanacağım okul veri tabanıyla bu aynı değil. Şimdi ben bunu kullanmak istiyorum. Bunun için ne yapacağım biliyor musun? Databases klasörü üzerinde sağ tuş yapıp attach diyeceğim. Attach dahil etmek, en, eklemek anlamına gelen İngilizce kelime. Sonra burada M D F file location diyor. Hani dosyanın e, lokasyonu diyor. Ben add diyorum. Add diyeceğim. Nereden çekeceğim? Add dediğim anda beni direkt işte e, Microsoft C içerisinde Program Files, Microsoft S Q L Server, M S S Q L on bir nokta S Q L Express, bunun içerisinde data klasörü içerisinde ne yaptı? M D F uzantılarına gitti. Ama diyorum ki ben benim dosyam burada değil diyorum. Şimdi C'nin içerisinde mi? Evet, C'nin içerisinde. Ama nerede? Bilgisayarım e, C'nin içerisinde hangi sürücüde oluyor bu şu anda? Bakalım, bu bilgisayar Galaxy Grand Prime Kart yeni klasör üç. Burada şu anda görebildim mi? Göremedim. Burada var mı? Hemen şöyle bakıyorum. Yoksa eğer nereden alacağım? Direkt sürükle bırak yapalım. Şimdi normalde peki hatta sürükle bırak yapmayalım. Aslında direkt veri tabanına atalım, oradan çalıştıralım. Daha doğru bir kullanım olur. Şöyle yapalım. Şimdi dışarıdan bellekle diyelim ki işte flash diskle veya bir başka harici bellekle taşıdığınız veri tabanı, bu veri tabanı dosyalarını kesin ya da kopyalayın, ne yapıyorsanız artık size kalmış. Bunu data klasörü içerisine yapıştırın. Ben şimdi bu data klasörü içerisine okul veri tabanlarını yapıştırdım. Şimdi normalde ben burada refresh yaptığım zaman bu şekilde refresh yapıyorum. Şu an okul hala bana gözükmüyor ama okul veri tabanı var. Okul veri tabanı olmasına rağmen bunu projeme dahil etmem gerekiyor. Attach diyorum. Yeniden add diyorum. Add dedikten sonra şurada okul nokta M D F'yi seçiyorum. Bir tane L'li olan. Hani bu iki L'li olan okul veri tabanı, bu başka. Bizim kullandığımız biraz önce bu listede yoktu. Şu anda geldi. Okul M D F. OK diyorum. OK dedikten sonra üst kısma e, M D F location'ı, alt kısma da bunun detayları geldi. OK dedim. OK dediğim anda okulu ne yaptı? En alta ekledi. Hemen şurada bir refresh yapıyorum. Alfabetik sıraya göre ne yaptı? Okulu bize getirdi. Buradan da tables kısmından Ö G R'ye ulaşabiliyorum. Peki Ö G R'nin içeriğini görebiliyor muyum? Hemen bakalım beraber. Şimdi önce bir use okul diyeyim. Execute ettim. Okul veri tabanını hafızaya aldı. Altına da select yıldız from Ö G R diyelim. Execute ettim. Bu şekilde ne yaptı? İşte e, Eylül, Yavuz, Mecnun, Leyla ve İsmail diye bize getirmiş oldu.
Yani orada e, dediğim gibi dışarıdan eğer bir veri tabanını projenize dahil etmek istiyorsanız ya da bilgisayarınızda görüntülemek istiyorsanız database üzerinde sağ tuş yapın, add deyin, oradan data klasörüne atmış olduğunuz veri tabanlarını projenizde kullanabilirsiniz. Bununla ilgili sorunuz olursa yine e, video altına yorum olarak atın. E, ben ya da arkadaşlar, yani videoyu seyreden ve bu problemi çözen arkadaşlar, bu e, dersi gerçekleştiren arkadaşlar size yardımcı olacaklardır muhtemelen. elli üçüncü dersle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Bir sonraki derste, elli dördüncü dersimizde artık e, projelere geçeceğiz. C Sharp Form'da bir tane de A S P'de e, hazır sihirbaz kullanarak data grid'de muhtemelen e, size verileri nasıl listelettiğimizi göstereceğim. Hani daha somut bir şekilde ne işe yaradığımızı göster ne işe yaradığını göstermek istiyordum. E, bu yaptığımız sorguların orada çok daha net bir şekilde göreceksiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi geceler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.